Çok somut bir örnek vereceğim. Bundan bir on sene öncesine kadar BlackBerry vardı hayatımızda, Nokia vardı, hani hiç <laughs> batmayacağını düşündüğümüz şirketler ama şu an yoklar. Bir şirketin uzun vadede var olup olmayacağını nasıl anlayacağız ve nasıl yatırım yapacağız?
Bir şirkete ortak olduğunuz zaman o şirketin batma riski tabii ki var. Bunu ortadan kaldıramayız. Bunu ortadan kaldırmanın en iyi yolu o şirketi anlamak, işini, işi anlamak. Anlamadığınız işe ortak olduğunuz zaman böyle risklerle karşılaşma şansınız çok daha fazla.
Soramazsın'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz Haydar Acun ve kendisine borsayı soracağız. Borsa şansa dayalı bir kumarhane midir?
Borsa bir kumarhane. İstanbul borsası dünyanın en büyük kumarhanelerinden bir tanesi. Sizin haberiniz yok mu? Tek farkı kollu makineler yerine tuşlar var. Şaka bir yana günübirlik işlem yapanlar için borsa gerçekten bir kumarhane. Ama biraz daha uzun vade yatırım yapanlar için de güzel bir yatırım yeri.
Günübirlik işlemden kastınız nedir?
Ya sabah kalkıp ben bugün yüzde üç beş kaldırabilir miyim işte ne bileyim bir şeyler alayım satayım. Nasıl olsa bir günde hisseler yüzde on artabiliyor, düşebiliyor. Bir şeyler yakalayayım, ekmek parası çıksın tarzında işte biraz kenara para ayırayım falan diye böyle sabah alıp akşam satıp veya iki üç gün taşıyıp işlem yapan bir sürü spekülatör diyeceğimiz insanlar var, yatırımcı değil. Böyle bakıldığı zaman tam bir kumarhane. Çünkü hiçbir şey kestiremezsiniz. Borsanın ne yönünü, ne tarafa gideceğini, hangi hissenin artacağını vesaire ama bir sürü insan bunu her gün deniyor. Yüz binlerce insan yapmaya çalışıyor.
O zaman şöyle sorabilir miyiz? Borsa ve kumar arasında hormonal bir bağ var mıdır?
Hormonal bir bağ var. Kumarhanede biliyorsunuz bir şey kazandığınız zaman bir anda böyle serotonin, dopamin insan salgılıyor. Böyle bir bağımlılık da yaratıyor zaman içerisinde. O kısa vadeli aynen böyle bir madde kullanımı gibi aslında beyinde yarattığı bir zevk var para kazandığınız zaman. Borsada da günübirlik böyle kısa vadede para kazandığınızda çok kolay işte üç günde şu kadar para kazandığınız zaman o bağımlılık merkezini tekrardan çalıştırıyor. Dolayısıyla çok benzerlik var. O yüzden zaten birçok insan bunu yapmaya çalışıyor. Çünkü bir kere tadına varınca o kısa vadeli bir anda para kazanmanın bu bir bağımlılık yaratan ve devam eden bir süreç. O yüzden çok benzerlik var. Bu sebeple de bu serotonin, dopamin, heyecan, bu yarattığı duygusal yoğunluk da insanları kısa vadede devamlı alıp satıp bir şeyler yapmaya yönlendiriyor.
Borsa zengin sporu mudur?
Aslında zengin sporu değil, tam tersi fakir sporu diyebiliriz. Çünkü yüz liralık parası olan bile o parayla bir şey kazanabilir borsada.
Borsada yatırım nasıl yapılır?
Basit mantıkla kaç para yatırıyoruz o şirkete, şirketin değeri ne kadar ve paramızı ne kadar sürede geri alabiliriz ve daha fazlasını. Buna bakmak lazım. Borsada öyle şirketler var ki yüz yıl bekleseniz yatırdığınız parayı geri almanız mümkün değil. Şirketin kazancı olarak söylüyorum. Dolayısıyla paranın alternatif bir getirisi var. Örneğin bankaya koyduğunuzda bugün risksiz getiri, yatarak hiçbir şey yapmadan elde edeceğiniz getiri belki yüzde kırk beşler civarında. Geçici de olsa bu şu an için e, miktar bu. Bir şirkete yatırım yaparken de borsada da bir şey seçerken de uzun vadede acaba bundan daha fazla getiri sağlamam mümkün mü diye düşünerek yatırım yapmak lazım.
Siz bir şirkete yatırım yaparken onun büyümesine mi bakarsınız yoksa değerine mi bakarsınız?
Aslında böyle e, büyüme ve değer yatırımı diye bir ayrım var ama doğru bir ayrım değil. Değerin içinde aslında büyümek de var. Yani bir şey çok büyüyorsa ona göre değerin de yüksek olması lazım ama iki türlü bakış açısı var. Evet, bir tanesi şirket ne kadar para kazanacak, benim yatırdığım, ona ortak olduğum sermayeyi bana ne kadar sürede ve ne kadar kesinlikle iade edebilir? Ondan ne kadar kar payı alabilirim örneğin. Diğeri de şirket çok büyümese bile şirket içindeki mal varlığının değeri nedir? Ne bileyim, bir şirket olabilir, içinde bir sürü arsaları olabilir, malları olabilir, satılacak değerler olabilir. Bu da bize değer olarak dönebilir büyümese bile. Dolayısıyla bu ikisini de biz göz önünde bulunduruyoruz. İkisine de bakıyoruz. Ben tarihsel olarak biraz daha böyle değere odaklı bir yatırımcıydım. Yani şirketi bugün ele geçirsem, satsam içinde bana ne kalır diye bakardım. Ama zamanla ben de birazcık daha şirketin ne kadar para kazanıp ne kadar büyüyebileceğine doğru evrimleşmeye çalışıyorum. Bu zor bir şey ama öyle bir değişiklik yapmaya çalışıyorum.
Türkiye'nin günümüzdeki ekonomisinde borsa ne kadar güvenilir bir yatırım aracı?
Borsa kısa vadede çok riskli bir yer ama uzun vadede çok güvenilir bir yatırım aracı. Çünkü büyüyen, para kazanan şirketlere yatırım yaptığınız zaman kendinizi aslında birçok ekonomik iniş çıkışlara karşı da korumuş oluyorsunuz. Enflasyona karşı da korumuş oluyorsunuz. Örneğin bir şirket düşünün ki sattığı ürünlerin fiyatını enflasyon üzerinde artırabiliyor. Bundan daha iyi bir koruma olamaz. Hiçbir şey siz yatarken para kazanan bir şirketin getirisi kadar uzun vadede sizi aslında koruyamaz ekonomik krizlere karşı.
Çok somut bir örnek vereceğim. Bundan bir on sene öncesine kadar BlackBerry vardı hayatımızda, Nokia vardı, hani hiç <laughs> batmayacağını düşündüğümüz şirketler ama şu an yoklar. Bir şirketin uzun vadede var olup olmayacağını nasıl anlayacağız ve nasıl yatırım yapacağız?
Güzel bir soru. <laughs> Ben de Türkiye'de örnek vereyim. Türkiye'de Raks Elektronik diye bir şirket vardı, battı. Çukurova Elektrik vardı, battı. Kepez Elektrik vardı, battı. Böyle bir sürü şirket de var, bankalar da var batan. Borsada risk, bir şirkete ortak olduğunuz zaman o şirketin batma riski tabii ki var. Bunu ortadan kaldıramayız. Bunu ortadan kaldırmanın en iyi yolu o şirketi anlamak, işini, işi anlamak. Yani e, şirketin nasıl para kazandığını anlamak. Bir şirket almadan o şirketin ne yaptığını, nasıl para kazandığını, finansallarını açıp incelemek lazım, bilmek lazım. Çünkü anlamadığınız işe ortak olduğunuz zaman böyle risklerle karşılaşma şansınız çok daha fazla. Mesela Fidelity'nin çok meşhur fon yöneticilerinden Peter Lynch der ki hiçbir şey bilmiyorsanız bile günlük hayatta kullandığınız ürünleri, beğendiğiniz şirketleri en azından yakın mercekte inceleyin, onlara bakın, onlara yatırım yapın. Ne bileyim, bir markete gidiyorsanız en sevdiğiniz alışveriş yaptığınız yer neresiyse, kullandığınız ürün hangi mağazaya aitse, bindiğiniz araba neyse belki bu şirketlere yatırım yapabilirsiniz. Özetle anladığınız işe yatırım yapmak, bildiğiniz işe yatırım yapmak önemli.
Şu anda da ciddi bir bilgi kirliliği var. Sosyal medyada önüne gelen borsa tüyosu veriyor. Hangi tüyoya nasıl güvenmemiz gerekiyor? İçgüdülerimize mi güveneceğiz yoksa verilere mi bakacağız?
Hiçbir tüyoya güvenmememiz lazım. Sosyal medyada aldığınız tüyoların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuzu yanlış ve hatalı ve yönlendirmeli. Çünkü genelde e, bu paylaşımları yapan insanlar bu hisselerde önce kendileri pozisyon alıyorlar. Ondan sonra da bunu yayarak başka e, yatırımcıları da içeri çekip sonra kendi aldıkları hisseleri yüksek fiyattan satmaya çalışıyorlar. Bu işi kendiniz yapmanız lazım. Kendiniz yapamıyorsanız başkasına verin. Bir fon yöneticisi, profesyonel fonlar var. Öyle bir fona ortak olun. Bırakın o fon yöneticisi bu işi yapsın.
Peki ben bir yatırımcı olarak Nasıl bir donanıma sahip olmam gerekiyor?
Önce dört işlem bilmeniz lazım. Matematik, çıkarma, bölme, çarpma, bunlar yeterli aslında. Bizim işimizde illa bu işin eğitimini almak gerekmiyor. Biraz meraklı olmak lazım. Biraz sayısal aşinalık, aşinalık lazım. Ondan sonra da biraz merak lazım. Şirketin ne yaptığını anlamaya çalışmak ve onunla ilgili bilgilere bakmak. Çeşitli siteler var. Örneğin kap nokta gov nokta tr denen bir site var. Burada kamuoyu aydınlatma platformu. Bütün şirketlerin her türlü bilgisi bu sitelerde var. Ayrıca şirketlerin kendi web sitelerinde de finansal bilgileri, önemli şirket haberleri, bazen sunumları var. Bunları inceleyip bunları okuyarak başlamak lazım. O işi anlayıp birazcık şirketin biraz temel verilerine bakmak lazım.
Bu ciddi bir mesai isteyen iş, değil mi?
Doğru, o yüzden zaten herkes borsa yatırımı yapmamalı ya da yapamaz. Yani buna ayıracak zamanınız varsa, ilginiz varsa ve beceriniz varsa, biraz da dediğim gibi finansal okuryazarlığınız varsa bu işi kendiniz yapabilirsiniz. Ama başka bir meslekle uğraşıyorsanız bu işe zaman ayırmanız zor olabilir. Bu arada zaman ayırmaktan kastım her gün oturup ekran başında saatlerce işte şuna bakmak buna bakmak değil. Zaten o yanlış bir yol. Ama birazcık şirketleri öğrenmek için zaman ayırmak gerekiyor, takip etmek gerekiyor. Ara sıra göz ucuyla bakmak gerekiyor. Çünkü yatırım uzun vadeli bir şey. Bir şey aldığınız zaman onu bir kenara koyup aynen bir arsa yatırımı gibi uzun vadede beklemeniz gerekiyor. Ama ara sıra da o şirketin işleri nasıl gidiyor, sektör nasıl gidiyor diye biraz bilgi edinmek lazım. İlk aldığınızdaki fikirlerinizde bir değişiklik olduysa da yatırım kararınızı gözden geçirmeniz lazım.
Borsada iki x yapmak kolay bir şey mi?
Borsada iki x yapmak kolay bir şey, on x yapmak da kolay bir şey ama doğru yatırımla bunlar mümkün. Çok örnekleri var, öyle hisseler var ki bin kat arttı borsada. Ama en tehlikeli şey kısa vadede zengin olmaya çalışmak.
Trader ve yatırımcı arasındaki fark nedir?
Trader çok daha kısa vadeli al-sat yaparak oradan kar marjı yapıp para kazanmaya çalışan insan. Yatırımcı da parayı yatırıp aynen bir arsa yatırımı gibi uzun vadede yatırdığı paranın üzerinde ve düşük riskte bir şey kazanmaya çalışmak. İkisi arasındaki ana fark bu.
Türkiye'deki küçük yatırımcıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'deki küçük yatırımcının çoğu trader mantığıyla hareket ediyor veya sosyal medyada trader gibi davranmaya yönlendiriliyor maalesef. Spekülasyon ve trading ile yatırım yapmak farklı şeyler. Maalesef herkes kendini trader zannediyor.
Yakın gelecekte borsa danışmanlarının yerini yapay zeka alabilir mi?
Borsa danışmanları yok ki yerini yapay zeka alsın. Türkiye'de çok büyük bir eksiklik. İnsanlar borsa ile ilgili bilgiye ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Çok bir açlık var bu konuda. O yüzden zaten sosyal medyada bu kadar insanlar ne buluyorsa seyretmeye çalışıyor ya da takip etmeye çalışıyor. Türkiye'de yatırım danışmanlığı eksikliği var. Yatırım danışmanlığı verecek uzman sayısı da eksik. Belki mali müşavirlik gibi böyle bir müessese oluşturulursa bu yatırımcılar için çok iyi olur. Çünkü Türkiye'nin artık buna ihtiyacı var.
Yatırım stratejisi kişiye özel midir?
Kesinlikle. Kaç yaşında olduğunuz, ne kadar risk alabildiğiniz, akşamleyin rahat uyuyup uyuyamayacağınız, bütün bunlara göre değişir. O yüzden tek kişiye uyan bir yatırım tavsiyesi yok. Yani şunu söyleyemeyiz. yüz liram var, elli lirasıyla hisse senedi al, elli lirasıyla işte veya yirmi lirasıyla altın al, otuz lirası bilmem ne al. Bu e, çok genel e, bir ifade ve kimseye uymaz. Bireysel değerlendirmek lazım.
Yaşı genç olan bir insan daha fazla risk alabilir, önünde uzun bir yaşam var. Daha fazla hisse senedi yatırım yapabilir ama seksen yaşındaki bir insan belki bonoya ya da günlük likit fonlara daha fazla yatırım yapabilir. Dolayısıyla yatırım süreciniz, önünüzde ne kadar uzun vadeli yatırım yapmak istediğiniz ve risk algınız da çok önemli. Bazı insanların bir lira bile kaybetmeye sabrı olmayabilir, kaldıramayabilir, midesi kaldıramayabilir. Bazı insanlar da kaldırabilir, risk alabilir. Ona göre karar vermek lazım.
Borsada batmak diye bir şey var mıdır? Varsa bu sıfırı tüketmek midir?
Borsada batmak diye bir şey var. Eğer aldığınız şirket batarsa sizin paranız da gider. İkinci yolda kredi kullanırsanız, kaldıraçla işlem yaparsanız çok kolay bir şekilde batabilirsiniz. Bunun dışında batmak zor. Yani sıfırı tüketmeniz pek söz konusu değil.
Yatırım tavsiyesi olmayan bir tüyo verebilir misin?
Fon alabilirsiniz. Fon, hisse senedi fonu. Bu bir yatırım tavsiyesi değil.
Şu anda da çok hızlı gelişen bir teknoloji var ve devamlı yeni şirketler çıkıyor. İşte OpenAI gibi mesela. Bunlara yatırım yapmak güvenli mi?
Güvenli diye bir şey yok. Her sektörde her şirkete yatırım yapılabilir. Şirket bazında bakmak lazım. Yani bir sektör çok iyi gidebilir ama şirketin kazanç potansiyeli çok iyi değildir. Anlatabiliyor muyum? Bir de çok fazla böyle eksantrik şeyler peşinde koşmaya da gerek yok. Bazen sıkıcı şirketlerde çok iyi para kazanabilirsiniz.
Teknik analiz bize her zaman doğruyu söyler mi?
Teknik analiz bize hiçbir zaman doğruyu söylemez. Teknik analiz araba kullanırken dikiz aynasına bakarak araba kullanmaya benzer. Olmuş bitmiş olayları inceleyerek gelecekle ilgili çıkarımlar yapmaya çalışıyorlar ama pek çalışan bir şey değil. Tek çalıştığı nokta şu olabilir. Herkes aynı şeye bakıyorsa orada yatırım alanında belki çoğunluk neye göre hareket edeceği düşünerek bir fikir verebilir ama yatırım yapmak şirketleri inceleyerek olur. Onların hisse fiyatlarına bakarak değil.
Dünyada Buffett ya da Munger gibi böyle güçlü yatırımcılar neyi farklı yaptı da bu kadar büyük isimler oldular?
Bir kere çok zeki insanlar ve çok okuyan insanlar, yani doksanlı yaşlarda olmalarına rağmen günde dört beş saat kitap okuyan insanlardan bahsediyoruz. Birçok şey bileşik getiriyle oluşuyor. Okumak da bileşik getiriyle büyüyen ve katkı sağlayan bir şey. Ama yaptıkları en büyük şey sabırla uzun vade yatırım yapmak ve şirketleri anlayarak, işleri anlayarak, işleri analiz etmeye çalışmak. Hisse senedini analiz etmeye çalışmak değil.
Bu ne demek?
Bu şu demek, bir şirkete hissesini aldığım zaman o şirketin ortağı alıyorum. Bu şirket önümdeki beş on yılda ne kadar büyüyebilir, ne kadar para kazanabilir, ben de ortak olarak bundan ne kadar istifade ederim, bunu anlamaya çalışmak. Bir de çoğunluğun tersine hareket etmek yeri geldiği zaman, yani sürü psikolojisinden ayrılmak, bağımsız düşünebilmek.
Şirketlerin yöneticilerini de analiz ediyor musun?
E, analiz etmeye çalışıyorum ama tabii bunda her zaman başarılı olduğum söylenemez. Çünkü şirket yöneticileri bazen sizi çok güzel kandırabilir, şirketlerini çok güzel anlatabilir. O yüzden en doğru yol gene elimizdeki mevcut bilgiyle, rakamlara bakarak o şirketi anlamaya çalışmak.
Bir fon yöneticisi olarak şirketleri tanımak için o yöneticilerle gidip şirkete tanışıyor musun?
Gidiyorum, şirketlerin sahipleriyle veya yöneticileriyle e, tanışıyorum. Onlara sorular soruyorum. Ayrıca onların genel kurullarında gidiyorum. Beğenmediğim noktaları orada söylüyorum. İtirazlarım olursa onları söylüyorum. Veya şirketle ilgili başka bir fikrim varsa nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda bir önerim varsa onları söylemeye çalışıyorum. Biraz o konuda aktif bir yatırımcı olmaya çalışıyorum.
Peki iyi bir yatırımcı olabilmek için bir kaynak gösterebilir misin? Hani seyircilerimiz için şunu okursanız işte güzel bir fikir edinirsiniz diyebileceğim bir kaynak var mı?
E, yatırım işine başlayan herkesin okuması gereken kitapların başında Ben Graham'ın Akıllı Yatırımcı kitabı var. Bence bu literatürde okunması gereken önemli e, kitap. Onun dışında Warren Buffett'la ilgili, Charlie Munger'la ilgili çeşitli kitaplar var. Bunlar okunabilir. Finansın dışında da, yani ekonominin dışında da değişik disiplinlerde okumak da çok büyük beceri kazandırıyor. Tarih okuduğunuz zaman örneğin e, gelecekle ilgili daha net e, fikirler oluşabiliyor kafanızda. O yüzden Charlie Munger'ın söylediği bir şey var. Mental model dediği, yani çeşitli disiplinlerden, örneğin psikolojiden, bilimden, fizikten, matematikten, tarihten, değişik konularda kitap okuyarak bunların oluşturduğu bilgiyle daha net borsada yatırım kararı vermesine fayda sağlıyor.
Bir yatırımcı olarak borsada en riskli sektör diyebileceğim bir sektör var mı?
Yok aslında, her sektör çok riskli olabilir ama teknoloji birazcık belki bu alanda daha fazla riskli diyebiliriz. Çünkü öngörmek mümkün değil teknolojide. İşte bir şirket var diyelim, bir bakıyorsunuz yeni bir teknoloji çıkıyor ve o şirketin ürünleri artık kullanılmıyor. Bu çok daha hızlı bir şekilde gelişebiliyor. Mesela dotcom e, balonu böyle oldu. Bir sürü internet şirketi çıktı ve çoğu artık piyasada bile değil ama mevcut e, eski ekonomi dediğimiz şirketlerde bu risk daha az.
Bazen şunu görüyoruz, bir şirketin e, cirosu belli, işte değeri belli ama borsada elli yüz kat daha değer kazandığını görüyoruz. Bu nasıl oluyor?
Bu insan psikolojisinden kaynaklanıyor. Borsa bir pazar, bir sürü insanın bir araya geldiği, onların o günkü psikolojilerini yansıttığı bir yer. Ve genelde de borsadaki hareketler açgözlülükle ve korku arasında gidip gelen bir sarkaç gibi. Bazen bir bakıyorsunuz büyük bir açgözlülük, herkeste büyük bir hırs ve şirketler ederinin elli katı yüz katı değerlere çıkabiliyor. Bazen de borsaya korkular hakim olabiliyor. Çeşitli sebeplerden dolayı ekonomik olabilir, siyasi olabilir. Dünyada konjektürel bir olay olmuş olabilir. Bir bakıyorsunuz şirketler ederinin onda biri kadar değere gelebiliyor. İnsan faktörü olduğu sürece biz bu değer farklılıklarını her zaman göreceğiz. Zaten yatırımcının da görevi ve yapması gereken buna kapılmamak. Yani bir şirket devamlı artıyor diye işte elli katına ulaştı diye yüz katına ulaşır deyip üstüne atlamamak. Oturup o şirket gerçekten ne yapar, neden böyle deyip bağımsız düşünebilmek, sürü psikolojisine kapılmamak.
Peki sen bir yatırımcı olarak bize bir şirketin esas değerini nasıl ortaya çıkardığını anlatabilir misin?
İki şeye bakıyorum. Bir tanesi bu şirketi alsam ve ertesi gün anahtarını kapatsam, her şeyini de satsam, elime kaç para geçer diye. Ne kadar malı var, ne kadar stoğu var, ne kadar arazisi var, bankada ne kadar parası var, ne kadar alacağı var. Bunlara bakıyorum. İkincisi de yatırdığım parayı ne kadar yılda geri alabilirim'e bakıyorum. O parayı Gidip risksiz bir yatırıma yatırmış olsam, örneğin bankaya koymuş olsam ne kadar gelir elde edebilirim? Şirkete ortak olmak da bu şirket bana ne kadar kazanç sağlayabilir? Buna bakıyorum.
Bahsettiğiniz sitede mi, kapta mı?
Yok, ona şöyle bakacağız. E, şirketin bilgilerinde, denetim raporunda şirketin varlıkları gözüküyor. Örneğin şirketin ne kadar arazisi var, kaç tane binası var, kaç tane taşıtı var, fabrikası ne kadar mal var. Bunlar bilançolarında hepsi var. Biz bunları okuyoruz ve bakıyoruz, diyoruz ki ha şurada şu kadar arazisi var. Örneğin o araziyi beş lira göstermiş. Belki de o araziye benzer bir yer işte satılık olarak, değer olarak belki yüz lira. O zaman diyoruz ki biz bunu, bu arazinin gerçek değeri beş lira değil yüz lira ama şirketin resmi rakamlarında beş lira gözüküyor.
Yatırımcılar yatırım yaptıkları şirketin yatırımlarına müdahale edebiliyor mu?
Edemiyor. Bizim aslında en büyük handikaplarımızdan bir tanesi, istediğiniz kadar o şirkete ortak olun. Eğer şirketin kontrolünü ele geçirmediyseniz, şirketin örneğin yönetim kurulunu belirlemede özellikle hisseleri varsa, siz o şirketin yüzde seksen ortağı bile olsanız bir şey yapamıyorsunuz. İsterlerse sizi kapıdan içeri sokmayabiliyorlar. O yüzden buna dikkat ederek yatırım yapmak lazım. Genel kurulda gidip istediğinizi söyleyebilirsiniz ama sizi ne kadar dikkate alacakları bir soru işareti. Bizde şöyle bir şey de eksik, yani mesela yurt dışında belli bir oranda şirketin ortağı olursanız o şirketin belki yönetim kuruluna girme şansınız var. Dolayısıyla yönetim kuruluna girerseniz şirketin yönetiminde söz sahibi olma şansınız var ama burada öyle bir şansınız yok. Seçmiyorlar sizi.
otuz yıllık borsa kariyerinde böyle hatırlamak istemediğin en büyük hata neydi?
İki tane büyük hatam var. E, hatalarımı iki periyoda ayırıyorum. Bir tanesi fon yönetimine başladıktan sonra, bir tanesi de fon yönetimi yapmadan aracı kurumda çalışırken yaptığım hata. Aracı kurumda çalışırken yaptığım en büyük hata aslında benim hatam değil, başkasının hataydı ama sonuçları bana patlayacaktı neredeyse. Bir yabancı yatırımcı bir gün bana altı milyon dolarlık bir hisse senedine satış emri verdi. Ben de o satışı güzelce yaptım. Akşam seans bittikten sonra yatırımcıya sattığım fiyatı ve e, ortalamaları verdim. Yatırımcı bana seans kapandıktan sonra dedi ki yanlış hisseyi satmışız. Ben sana yanlış hisse söylemişim. O akşam yaşadığım en büyük stresti. Eve gittim ve sabaha kadar nasıl uyuduğumu bilmiyorum. Sabah erkenden gelip o hisse senedini tekrar geri almak zorunda kaldım. Allah'tan çok az bir farkla aldım ama yaşadığım en büyük korku ve stres aracı kurumda çalışırken bu olaydı. Fon yönetmeye başladıktan sonra yaptığım en büyük hata, o benim kendi hatam. iki bin on yedi yılında piyasa artık sistem değişti. Cumhurbaşkanlığı sisteminden başkanlık sistemine geçiyoruz. Parlamenter sistem değişiyor deyip riskler artar, yabancı yatırımcılar Türkiye'yi satar çıkar diye tutup borsa endeksine ters işlem yapıp satmaya çalıştım. Tam tersi oldu benim beklentim. Borsa iki bin on yedi yılı boyunca yükseldi. Ben sattıklarımdan dolayı büyük zarar yaşadım. Bütün yıl boyunca bunun stresini yaşadım. Ondan dolayı o hatayı bir daha tekrar etmemeye çalışıyorum.
iki bin yirmi dört yılı için borsadaki beklentileriniz neler?
Bunu soramazsın. Bunun cevabını bilen kimse yok. Dünyada borsanın nereye gideceğini bilen, yılda üç kere bunu doğru tahmin eden dünyanın en zengin insanı olurdu. Bir sürü insan hala bunu yapmaya çalışıyor ama kimse borsanın nereye gideceğini öngöremez.
Soramazsın'ın bu bölümünde konuğumuz Haydar Acun'du. Görmek istediğiniz farklı konuklar, sormak istediğiniz farklı sorular varsa yorumlara yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.